Sevgili çocuklar merhaba. Bugün sizlerle 2. sınıf matematik dersi 6. temanın ilk konusu olan veri konusunu işleyeceğiz. Çocuklar öncelikle şununla başlayalım. Veri nedir? Veri çevremizden topladığımız bilgilerin bir araya getirilerek oluşturduğumuz bilgilerin yorumlanmasıdır çocuklar. Yani ne demek oluyor bu? Mesela şu örnek resimdeki gibi mesela burada size biz sokaktan geçenlere nasıl şeker seversiniz diye sorduğumuzda işte limonlu mu, çilekli mi, naneli mi şeklinde onların beğenilerini öğrenmek istediğimizde bakın burada yanlarında çizgiler çekilmiş. Mesela sokaktan birini çevirdik. Dedik ki siz neli şeker seversiniz? Dedik ki limonlu. Ne yapıyoruz? Hemen limonlu şekerin yanına bir tane çizgi atıyoruz. Bu şekilde tablolar oluşturduğumuzda biz insanların bu verileri toplayarak, insanlara sorarak, toplayarak neli şeker sevdiğini öğrenmiş olabiliyoruz. Şimdi Seda, buradaki tahtadaki öğrenci Seda arkadaşlarına hangi soruyu sormuş olabilir? Az önce de açıkladığım gibi arkadaşlar neli şeker seversiniz, neyli şeker seversiniz diye sormuş olabilir. Bu da verilen cevaplardan oluşan bir çetele tablosu oluyor. Peki çizgiler neyi ifade ediyor? Çocuklar buradaki çizgiler herkesin, her bir kişinin sevdiği şekerin sayısı. Mesela limonlu şeker seven 3 kişi varmış. Çilekli şeker seven 4 kişi varmış. Veya naneli şeker seven 2 kişi varmış. Buradaki her çizgi bir kişiyi temsil ediyor. Şimdi şöyle yapalım. Hemen birinci örnekte bir öğretmenimiz var. Nehir öğretmen. Öğrencilerine en çok sevdikleri meyveyi sormuş. Öğrencilerinin 5 tanesi karpuzu seviyormuş. 6 tanesi muz seviyormuş ve 3'ü elma, 4'ü de çilek seviyormuş. Çocuklar bakın burada öğrenciler var. Bu öğrencilerden 5'i karpuz, 6'sı muz, 3'ü elma, 4'ü de çilek seviyormuş. Şimdi biz bu bilgileri topladığımızda bunların çetele ve sıklık tablosunu oluşturabiliyoruz. Çetele tablosu dediğim gibi şuradaki gibi çizgilerle oluşturuluyor çocuklar. Mesela ne yapıyoruz? Tabloyu oluşturuyoruz. Tablo diyoruz. Tablonun bir ismi olmak zorunda. Ne yapıyoruz? İsmini yazıyoruz. Sevilen meyveler. Burada öğretmenin sorduğu sevdikleri meyve olduğu için sevilen meyveler tablosunda karpuz kaç kişi seviyordu çocuklar? 5 kişi. Ne yaptık? 1, 2, 3, 4, 5'i nasıl yapacağız çocuklar? Biz beşer beşer saymak kolay olduğu için bunları bir araya getiriyoruz. Yani şu 4 tane çizgi ve şöyle bir yandan çizgi bunun 5 tane olduğunu bize anlatıyor. Aynı şekilde muz seven kaç kişi vardı? 6. Muz yazıyoruz. Karşısına ne demiştik? Şu 4 çizgi ve yandan bir çizgi bize 5 kişiyi ifade ediyordu. Diğer sayıya da başka bir yerden başlıyoruz. Mesela bu 10 olsaydı buna da 4 tane çizip bir tane yandan çizecektik. Ama 6 olduğu için ne yaptık? 5, 6 çizdik. Elma sevenlerin sayısı 1, 2, 3'müş çocuklar. Çilek sevenler de burada 4 yazdığına göre 4'müş çocuklar. Çocuklar böyle çizgilerle yaptığımız tablolara biz çetele tablosu diyoruz. Aynı şekilde bunları rakamlarla da belirtebiliyoruz. Buna da sıklık tablosu diyoruz. Yani kaç kez görülür anlamında sıklık tablosu. Sevilen meyveler karpuz 5, muz 6, elma 3, çilek 4. Mesela sizin sınıfınızda başkan seçimi yapıldığında başkan adaylarını tahtaya yazıyoruz. Herkese bir kağıda oy vermek istediği adayın ismini yazdırıyoruz. Bunu bir kutuya attırıyoruz. Sonra bunları ne yapıyoruz çocuklar? Açıp ismini okuyup tahtada birer çizgi yazıyoruz. Değil mi çocuklar? Buna çetele tablosu deniliyor. Her oy bir çizgi oluyor. Peki çizgileri çizdikten sonra ne yapıyoruz? İsimleri tekrar yazıyoruz. Karşılarına kaç tane oy aldıklarını yazan rakamlardan oluşan tabloyu yazıyoruz. Böylece ne yapıyoruz? Sınıf başkanımızı seçmiş oluyoruz. Şimdi burada bilgi kutumuzda diyor ki çetele tablosunda her bir veri bir çizgiyle gösterilir. Şurada gördüğünüz çocuklar her bir sayı çizgiyle gösterilir. Çizgiler beşerli olacak şekilde gruplandırılır. Gruplandırmayı nasıl yapıyoruz çocuklar? 1, 2, 3, 4, bir tane de yandan çizgi 5 şeklinde yapıyoruz. Çetele tablosundaki çizgi sayıları ise sıklık tablosunda gösterilir. Yani buradaki çizgileri sayıyoruz. Kaç tane? Buradaki tabloda bunu gösteriyoruz. Rakamlarla gösterdiğimiz tablo sıklık tablosu, çizgilerle gösterdiğimiz tablo çetele tablosu oluyor. Mesela burada bir grafik var çocuklar. Az önceki bilgilerden, buradaki bilgilerden oluşan bir grafik. Nedir? Meyvelerimiz neydi? Karpuz, muz, elma ve çilekti. Karpuzu, muzu, elmayı ve çileği yazıyoruz. Burada dikey doğruya, yani yukarıya doğru olan doğruya bakın öğrenci sayısı demiş. Kaç öğrenci var? 6. Burada kaç meyve var? 4. Ne yapıyoruz? Karpuz Buraya yıldız koymuş. Buraya karpuz da çizebilirdik çocuklar. Karpuz. Şöyle bir karpuz mesela. Kaç taneydi? 5. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi bir grafik tablosu. Tabii çocuklar bu tabloların, grafiklerin hepsinin bir ismi olmak zorunda. Mesela bu grafiğin ismi de sevilen meyveler grafiği. Ve altında bu şekilde şekille gösterdiğimiz için bir açıklama yazmak zorundayız. Demek zorundayız ki bu grafikte her yıldız bir öğrenciyi göstermektedir. Çocuklar biz bunu bir öğrenci demeyi iki öğrenciyi de diyebilirdik. Ama şu anda çok sayı olmadığı için, hani rakamların miktarı çok fazla olmadığı için teker teker gösterebiliyoruz. Ama çok olan sayılarda bunu biraz ilerleyen sayfalarda göreceksiniz. Değiştirebiliyoruz. Şimdi muz 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi. Bakın çocuklar 6 kişi. Elma 3 kişi. 3 kişi. Çilek de 4 kişi oluyor. Bu şekilde üst üste koyarak biz bu grafiği oluşturmuş oluyoruz. İkinci örnek, Orhan, Zeynep ve Ayşe arasında sınıf başkanlığı seçimi yapılacaktır. Sınıf başkanlığı seçiminde sandıktan çıkan oyları öğrenciler açık, anlaşılır bir şekilde saydılar. Ayşe, Ayşe, Orhan, Zeynep, Orhan, Zeynep, Ayşe, Orhan, Zeynep, Ayşe, Orhan. Bunu hep saymışlar. Bunlardan biz bir çetele ve sıklık tablosu oluşturalım diyor. Mesela adaylarımız kimdi? Orhan. Orhan'ı sayalım. Kaç tane? 1. Bakın 1, 2, 3, 4. Burada bir Orhan daha var. 4'ten sonra ne yapıyorduk? Bir tane yandan yapıyorduk. 5. Sonra bir Orhan daha var. 6. Orhan'a kaç oy çıkmış? 6 oy çıkmış. Çetele tablosu bu. Sıklık tablosu bu. Bakın tabloların ismi başkanlık seçimi. Zeynep'e kaç oy çıkmış? Sayalım. Zeynep 1. Zeynep 2. Zeynep 3. Zeynep 4. Zeynep 5. Zeynep 6. Zeynep 7. Zeynep 8. Ne yaptık? Bakın 5, 6, 7, 8. Zeynep'e kaç oy çıkmış? 8 oy çıkmış. Ayşe'yi sayalım. 1 Ayşe, 2 Ayşe, 3 Ayşe, 4 Ayşe. Bakın 5. Ayşe'yi böyle çiziyorum. 1 Ayşe daha 6, 1 Ayşe daha 7. Ayşe'ye kaç oy çıkmış? Sayalım. 5, 6, 7. 7 oy çıkmış. Bu durumda çocuklar başkanlık seçimini kim kazanmış oluyor? Zeynep kazanmış oluyor. Çünkü 8 oy almış değil mi çocuklar? Şimdi bunu bir de grafikte gösterebiliyoruz. Bakın Ayşe'yi, Zeynep'i ve Orhan'ı adaylar olarak buraya koyup sayıları da buraya dizebiliyoruz. Grafikte her üçgen bir oyu göstermektedir diye not düşüyoruz. Grafiğimizin adı başkanlık seçimi ve bakalım. Orhan'ın kaç oyu vardı çocuklar? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane üçgen koyduk. Bakın ne oldu? 6. Gördünüz mü? Zeynep'in kaç oyu vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane üçgen. Bakın 8. Bu Zeynep'in. Ayşe'nin oylarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Görüldüğü üzere Orhan, Ayşe, Zeynep. Yani sayı olarak en çok oyu alan Zeynep olduğu için de bu sınıfın yeni başkanı kim olmuş? Zeynep olmuş. Grafik tablosu da bu şekilde gösteriliyor çocuklar. Şimdi örnek, bir sınıftaki öğrencilerin gözlük kullanımına göre cinsiyet dağılımı verilmiştir. 3 erkek öğrenci gözlüklü, 4 erkek öğrenci gözlüksüz, 2 kız öğrenci gözlüklü, 5 kız öğrenci gözlüksüz. Şimdi bu dağılımı ağaç şeması kullanarak göstereyim. Bakın bu da bir şemaymış çocuklar. Bunun adı da şema. Böyle bu şekilde ayırıyoruz. Tüm sınıfı yazdık. Kızlar erkekler olarak ayırdık. Sonra bunu gözlüklüler ve gözlüksüzler olarak ayırdık. Neden? Çünkü buradaki bize verilen bilgiler erkek ve kızlar ve gözlüklü ve gözlüksüz öğrenciler. Kızların gözlüklüleri 2 kişi, gözlüksüzleri 5 kişi, erkeklerin gözlüklüleri 3 kişi, gözlüksüzleri 4 kişi olarak şemada bize gösterilmiş. Bu da okuması kolay, anlaşılması kolay, basit bir şema. Şimdi örnek olarak bir sınıftaki öğrencilerin en sevdiği film türleri sorularak şekil grafiği oluşturulmuştur. Şekillerden oluşturulan grafiğe biz şekil grafiği diyoruz çocuklar, unutmayın. Grafikte her pembe daire bakın iki öğrenciyi temsil ediyor. Demin baktığımızda birdi. Şimdi iki öğrenciyi, yani her yuvarlak daire gördüğümüzde biz iki öğrenciyi olarak sayacağız. Şimdi bakalım. Bakın sayılar burada. Film türleri burada. Komedi sevenler 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yuvarlak. Çocuklar her yuvarlak 2 kişiydi. 5 kere 2 10 kişi komedi seviyormuş. 1, 2 tane ikişer ikişer sayıyorsunuz. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4 kişi de macera seviyormuş. 2 kişi duygusal filmler, 2, 4, 6, 8 kişi de animasyon filmler. Neden ikişer ikişer saydım? Çünkü burada bize bilgi olarak şunu vermiş çocuklar. Her yuvarlak pembe daire 2 kişi olacak demiş. O zaman bunları sıklık tablosu ve sevilen film çetele tablosu olarak gösterelim. Şimdi çetele. Komedi neydi? 10 kişiydi. Ne yaptık? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 10 kişi oldu. Macera seven 4 kişi vardı çocuklar. 4 çizgi çektik. Duygusal seven 2 kişi var. Animasyon seven de 1, 2, 3, 4, 5. Burada 8 olduğu için 6, 7, 8 kişi var. Şimdi öğrenci sayısı olarak çocuklar neydi komedi? 10 kişiydi. Macera 4 kişiydi. Duygusal 2 kişiydi. Animasyonda 8 kişiydi. Zaten buradaki çetele çizgilerini sayarak da bunları buraya yazabiliyoruz. Bu sınıfta 10 öğrenci komedi, 4 öğrenci macera, 2 öğrenci duygusal, 8 öğrenci animasyon film türünü sevmektedir. O zaman biz bu bilgileri kullanarak çeşitli bilgilere ulaşabilir miyiz çocuklar? Evet, ulaşabiliriz. Mesela bu sınıfta bu sayıları toplayarak kaç öğrenci var? Öğrenebiliriz. Sayalım. 10, 4, 2, 8. Toplarsak çocuklar 24 öğrenci ediyor. Peki bu sınıfta en çok hangi film türü sevilmektedir? Bakalım en çok hangisi var? Komedi var. O zaman bu sınıfta en çok komedi filmi sevilmektedir. Peki bu sınıfta en az hangi film türü sevilmektedir? En az sayı olan 2. Burada duygusal filmler en az sevilmektedir. Bakın sadece tablolara bakarak çeşitli yorumlamalar yapıp bilgiler edinebiliyoruz. Bir çiçekçide bir günde satılan çiçekleri gösteren nesne grafiği aşağıda verilmiştir. Evet çocuklar, nesne grafiği bakın. Bu grafiğin üstünde şekil varsa şekil grafiği, nesneler yani bir şeyin resmi varsa da nesne grafiği oluyor. Çocuklar bakın notunu düşmüş. Her nesne bir çiçeği göstermektedir. O zaman her gördüğümüz resim bir tane sayacağız. Şimdi grafikte gösterilen bilgileri kullanarak tablo oluşturalım. Tabloyu yorumlayalım. <clears throat> Gül çiçeğini kaç kişi seviyor çocuklar? Kaç tane çiçek var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki gülü 7 kişi seviyor. Karanfili 1, 2, 3, 4, 5 kişi seviyor. Papatyayı 6 kişi seviyor. Lale'yi de 3 kişi seviyor. İşte çocuklar, verilerin nesnelerle temsil edildiği grafik türüne nesne grafiği diyoruz. Peki burada bu nesne grafiğinde en çok hangi çiçek satılmış?
Gül. Neden? Çünkü 7 tane. En az satılan çiçek lale. Çünkü en az o var. 3 tane. Peki bu çiçekçide bugün kaç çiçek satılmışı bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Neden? Toplam çiçekleri toplarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 çiçek satılmış oluyor. Çocuklar alıştırmaları da yapıp konumuzu bitirelim. Şimdi bu tabloya bakalım. Bakın ikinci sınıfların öğrenci sayıları var. Şimdi her şekil 3 öğrenciyi göstermektedir. Yani her gülen yüz 3 kişi demek çocuklar. Üçer üçer sayacağız demek. Şimdi bu grafikte gösterilen bilgiyi kullanarak tabloyu doldurunuz diyor. Şimdi tablonun ismi nedir çocuklar? İkinci sınıfların erkek öğrenci sayıları. Erkek öğrenci sayıları. 2A sınıfında kaç erkek öğrenci var? Üçer üçer sayacağız demiş. 3, 6, 9, 12, 15. 2B sınıfında kaç öğrenci var? 3, 6, 9, 12. 2C sınıfında 3, 6, 9. 2D sınıfında 3, 6, 9, 12. Çocuklar neden üçer üçer sayıyorum? Çünkü bize burada bu bilgiyi vermiş. Şu bilgi çok önemli. O yüzden ne yapıyoruz? Bu bilgiyi unutmuyoruz. Şimdi buradaki sayılara bakarak biz bu tabloyu yorumlayabilir miyiz? Evet, yorumlarız. En az erkek öğrenci hangi sınıftadır? Çocuklar en az hangi sınıfta? 2C sınıfında. En fazla erkek öğrenci hangi sınıfta? Bakalım 15 en çok 2A sınıfında. Hangi sınıfların erkek öğrenci sayısı aynıdır? Bakalım 2B ile 2D sınıfının erkek öğrenci sayıları aynıdır. İkinci sınıflarda toplam kaç erkek öğrenci vardır? 15, 12, 9, 12. Toplarsak 5, 2 daha 7, 9 daha 16, 2 daha 18. Elde var 1. 1, 2, 3, 4 çocuklar. 48 öğrenci, erkek öğrenci vardır. Şimdi dondurmacı Ali müşterilerine en çok hangi dondurmayı tercih ettiklerini soruyor. 8 kişi çikolatalı, 6 kişi vanilyalı, 5 kişi çilekli, 4 kişi de limonlu dondurmayı tercih ediyor. Evet çocuklar, ben konumu burada bitireceğim. Size bu iki sayfayı ödev olarak veriyorum. Siz de bu soruları cevaplayarak konuyu öğrenip öğrenemediğinizi test edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.